İyi akşamlar değerli futbol severler. Süper Lig'de 15. haftaya merhaba dedik ve İstanbul'da Fenerbahçe Akhisar Belediyespor'u 4-0'la geçti. Lider Sarı Lacivertliler takipçileriyle puan farkını maç fazlasıyla da olsa açmayı başardı. Diğer karşılaşmada ise son haftaların formda ekibi Karabükspor deplasmanda Konya'yı 3-2 yenmeyi başardı ve önemli bir 3 puanın sahibi oldu. Ağırlıklı olarak programımızda Fenerbahçe Akhisar Belediyespor karşılaşmasını konuşacağız, değerlendireceğiz. 4-0'lık bir galibiyet. Fenerbahçe'nin sadece kadın ve çocukların izlediği cezası nedeniyle karşılaşmada belki de zorlanması beklenebilirdi. Ama Sarı Lacivertliler özellikle 25. dakikada 10 kişi kalan Akhisar Belediyespor karşısında farklı galibiyeti kolayca elde etti. Özellikle ikinci yarıdaki oyunlarıyla. İlk yarıda bir de Kayt'ın kaçırmış olduğu penaltı var Fenerbahçe hesabına. Devrenin sonlarına doğru Emenike 1-0 öne geçirdi Fenerbahçe'yi. İkinci yarıda da Sov, Webo ve Alves'in golleriyle 4 farklı skoru buldu Fenerbahçe. Kaçırdığı net fırsatlar var Sarı Lacivertlerin ve 4-0'lık bir galibiyetle haftayı noktalamış, kapatmış oldu. Gol sayısını 37'ye yükseltti, puanını 38'e yükseltti ve haftayı gol yemeden kapatarak da karlı bir hafta geçirmiş oldu.
Evet. Öncelikle Fenerbahçe çok moralli. Geçen haftada 1-0'dan dönüp 2-1 kazanması. Dönüp işte içeride Cuma günü haftanın açılış maçında kazanayım. Kasımpaşa'yı, Beşiktaş'ı ve Galatasaray'ı bir baskı altında tutayım psikolojik olarak. Çünkü biz de futbolcuyken veya antrenörken Cuma oynanan maçlardan sonra kazandığı zaman rakiplerimiz, şimdi 12 puan fark var, işte yenmek zorundayım dediğiniz zaman oyun içerisinde risk alırsınız. Yani şimdi Kasımpaşa ile Beşiktaş ne Şota ne de Bilic beraberliğe razı değil. Özellikle bu maçtan sonra çok ciddi kayıptır iki takımın beraberliği. Galatasaray'da zorla Ankara deplasmanında mutlaka kazanmam lazım. Daha riskli oynayacaktır. Bu Fenerbahçe için bir avantaj oldu bir anda şimdi. Cumartesi pazar istirahat. Oyuncular diğer takımları bekleyecekler. Şimdi maça gelince Akhisar takımı ligin pozitif takımlarından bir tanesi. Yalnız sen söyleyene kadar pek bilmiyordum. Akhisar takımı deplasmanda gol atmamış dedim.
Evet.
Hiç atmadı değil mi?
0 gol, 11 gol yemiş.
Ben bir Kayseri maçlarını izlemiştim. O maçta fena değillerdi. Fakat hem Beşiktaş maçında da izleme şansımız oldu. Hem Galatasaray maçlarında hem Trabzon. Şimdi 3 tane takıma 8 tane gol atan bir takımdan bahsediyoruz. Eli ayağı düzgün oyuncular var. Bence belki de ligimizde en etkili Nias diye bir santrforları var. Tabii içeride de gol attığı için söylüyorum ama bir tek soru işareti, acaba geniş alanda nasıl sadece geniş...
Aslında 6 gol atmış, 6'sı da içeride.
Ya evet, çok farklı bir oyuncu. Hatta doğumuna baktık. 90 doğumlu, çok yetenekli bir yatırım yapılacak bir oyuncuya benziyor. Senegalliymiş galiba.
Ve maçın ilk yarısının işte 10 kişi 10 11 oynanırken bir tane soldan müthiş driblingler yaptı ki Egemen ayağını uzattı, soksa ayağını penaltı olacak pozisyon.
Norveç Ligi'nden geldi.
Vurdu, kornere gitti. Bir tane ve maçın sonuna kadar olan ceza sahasındaki tek etkin pozisyon Akhisar'ın bu. Açıkçası tabii maçın ilk yarısındaki 10 kişi kalmaları da darmadağın etti psikolojilerini, fiziklerini.
Bir de Bilal'in sakatlığını da ekleyelim aslında. Çünkü Bilal de Akhisar'ın en formda, en iyi oyuncusu.
Yani baskı yediğiniz zaman Bilal'le 3 tane pas yaparsınız, uzun top atarsınız ve onun çıkışına en çok Niyas da üzülmüştür. Ama 11-11 başladığında Fenerbahçe üretmese de baskılı, benim oyunumu kabul etmek zorundasın diyen bir Fenerbahçe vardı. Hızlı ve pas yapmaya çalıştılar ve öne doğru oynamaya çalışan bir takım var. Aslında hapsettiler ama hapsederken pozisyon olarak dönmedi belki. Bunun birinci sebebi Gökhan'ın çok fazla hücum yapmasının yanı sıra soldan aynı etkinliği hiç göstermemesi. Hasan Ali uzun süre oynamamanın dezavantajını ki Fethiye maçında oynamasına rağmen ciddi yaşadı. Yani açıkçası Hasan Ali'de bu kadar aradı.
Caner'i aradı Fenerbahçe.
Çok düşük. Ben Hasan Ali'den bu kadar düşük beklemiyordum ki ikinci yarıda biraz çıktı. Ama özellikle Mehmet Topal. Özellikle ama Mehmet Topal Fenerbahçe takımının en önemli oyuncularından bir tanesi. Seni taşıyor. Top kazanıyor. Öne doğru baskı yapıyor, pres yapıyor. Onun o güvenliği Egemen'e de şut attırıyor ki tarz değil. Alves'i de oyun içerisinde sağ iç koridorundan ilk yarıda iki kez orta falan da yaptı. Ve tabii ki ligimizde 27 gol atan takım var mı? Kaç tane takım var? 27 tane gol atan 4 tane oyuncusu var Fenerbahçe'nin. Bakabilir misin sen 27 gol atan?
Kasımpaşa 28 gol.
Bak.
Beşiktaş maç eksiğiyle 25 gol.
Hayır, 27 bulan bir tane takım var. Bir.
Evet.
Türkiye, koskoca Türkiye 18 takımın ligde Fenerbahçe'nin Kayt, Musa Sow, Emenike ve Webo'yu geçen bir tane takım var. Şimdi çok ciddi silahlar bunlar. Hatta oyun 0-0 giderken muhtemelen Webo'yu alıp dörtleyecekti o hücumu. Gol oldu. Ben de devrede şunu dedim ki acaba yapacak mı?
Ona rağmen yaptı.
Evet, Akhisar'ın direnci artık yoktu. Hoca onu da yaptı. Öndeki oyuncular da baskıya devam etti. Ve üst üste pozisyonda direkten dönüyor. Verilmeyen, tartışmak istemediğim bir pozisyon var, penaltı. Hakikaten de
Peki o pozisyon hakikaten o pozisyonun üstünde duralım biraz. Neden duralım?
durmayalım biliyorsun.
Çünkü çok ama çok net, hiç tartışılmayacak bir penaltı.
Şöyle evet garip yani.
Yani Hamza Hamzaoğlu'nu gel hakem Mete Kalkavan sakatlandı, Hamza Hoca sen yönet maçı diye böyle bir mizansen çizsek verir.
Böyle var maalesef penaltı der. Maalesef verdim arkadaşlar, itiraz etmeyin der. Tabii geçen hafta Gaziantep Trabzon maçında Trabzon lehine verilen penaltı ve Trabzon aleyhine verilen bir avutu korner verip gol. İki tane gole damgasını vurdu. Kim vurdu? Kale arkası hakemleri. Yani gözünün önünde. Orta hakemin görmesi lazım da alt kale arkası hakemin de orada görmesi lazım. Ama o kadar fark oldu ki maçta. O kadar etkiliydi ki Fenerbahçe. O kadar etkisizlik Akhisar. Bu bile çok tartışılacak. Tartışmayalım hakikaten de ciddi bir Yani hakem hatası da değil. Yani nasıl vermedi onu bilmiyorum yani. Çünkü hiç değmediğini düşünsen dahi penaltı. Kurtulmuş oyuncu. Bunu kapatalım. Fakat çok hareketli. Emenike, Musa Sow, Kayt, Webo dörtlüsü girdikten sonra zaten oyunun devamında
Kaç çalışkandı bugün ama üretken değildi hocam. Herhalde kaçırdığı penaltının etkisinde mi kaldı biraz?
mutlaka. Fakat şimdi 4 tane hareket halinde Fenerbahçeli görüyorsunuz. Arkadan da zaman zaman Mehmet Topal gelip baskı yapmaya çalışıyor. Baroni de geliyor. Dağılırsınız. Zaten kalite farkı da var arada. İşte sağdan Emenike geliyor, soldan Musa Sow geliyor, sıfırı bir tanesi iniyor, arkadan birisi yükleniyor falan derken bir antrenman maçı.
Gökhan geldi, Gökhan geldi.
Antrenman maçı Gökhan da geldi.
Hücum antrenmanına döndü bir yer.
Hasan Ali tabii hücum antrenmanına döndü. 4'ten sonra biraz vitesi küçülttüler. Yani zaten o döneme kadar direkten dönenler işte çizgiden çıkıyor, şut atıyorlar falan vesaire bir sürü antrenman maçının mahiyetinde. Fakat antrenman maçını götüren sebeplerin bir tanesi Fenerbahçe'nin formu. Oyuncuların hemen hemen tamamına yakını formda, fizikli durumdalar, çok moralliler. Antrenörün çok ciddi katkısını gördük. Sürekli öne doğru baskılı oynamak isteyen bir teknik direktör var ve çok gol atmışlar ve ciddi de puan aldılar. 38 puan. İki tane de maçı var daha. 44'e aday. 42 olur.
Peki şunu da ekleyebilir miyiz? Maç mesela berabere giderken deplasmanlarda ben puan olarak çok öndeyim.
Buna karşılık
Şu beraberliği bir cebime koyayım. Geçen hafta Rize'de de gördük veya başka deplasmanlar. Şu beraberliği bir cebime koyayım. Beraberlik cepte oynayayım. Galibiyeti arayayım. Düşüncesinde hiç olmadı Ersun Yanal yaptığı değişiklikler.
evet. Evet.
Bugün de 1-0 öndeyim, 2-0, 3'ü arayayım, 4'ü bulayım, 5 olsun.
Evet. Evet. Şimdi bunu bir tabii bunu yerleştirmek istiyor.
Ya antrenörün bu mesajı da sahaya yansıyor. Bu düşüncesi.
Bu kolay bir hadise değil. Fenerbahçeler de mutlu şimdi takımın performansından. Sürekli öne doğru gitmek isteyen, sürekli gol atan, 9. korner golünü atan, duran toptan atıyor, Berkaç'la atıyor, şutla atabiliyor ki şutu.
Kontrayla atıyor.
Şimdi mesela geçen sene şutu daha fazlaydı Fenerbahçe'nin ama şimdi daha fazla ceza sahasını zorluyorlar. 4 tane oyuncum var forvet ve hakikaten Webo gibi bir silahın kenarda oturmak zorunda kalıyor. Çünkü en sonunda dördüncüyü de aldığı zaman rakip takımda 10 kişi kaldığı için skor dezavantajı da olduğu için 1-0. Akhisarlı oyuncu devrenin sonunda biliyor ki mucize olursa ben puan alırım. Kaçıracak Fenerbahçe. Şimdi diyecek ki Uğur sen Webo'ya yakın oyna. Sol beke diyecek ki sen işte Emenike ile yakın oyna. Sağ beke diyecek ki sen de solla yakın. Ben ne yapayım diyecek kayıt kim tutuyorum diyecek forvet arkasında. Değişken oynadığı için 4 tane farklı oyuncu oynuyor. O yetmedi bir Baroni giriyor bir de. O yetmedi bir de Gökhan giriyor. Hem fizik kalite, hem oyuncu kalitesi, hem moral, hem rakibin 10 kişi kalması maçın dönme şansını sıfıra indirdi. Dolu dolu oynayarak Fenerbahçe takımı güzel ataklarla, kombin ataklarla sıfıra girerek iki tane çok güzel ortayla gol oldu. Tabii oyun 0-0 penaltıdan sonra 10 kişi olmalarında dezavantajı var. Kaleci başarılı penaltıda ancak out'ta kötü vermesinin dışında Açısı doğru değildi Evren'in.
Emenike'nin pozisyonunda.
Emenike'nin pozisyonunda kale bomboş, yani göremedi o kale, dolduramadı kaleyi. Dolayısıyla Akhisar takımı çözülmeye müsait bir ortam vardı. Bu Fenerbahçe'nin gücü 10 kişi kalmak, deplasman ve tabii ki normal bir sonuç çıktı ortaya.
Ve puan olarak da nispeten rakiplerine göre rahat bir Akhisar takımı var. Bugünkü mağlubiyet 4-0 veya daha farklı da olabilirdi. Akhisar'ı çok olumsuz etkilemeyecektir eğer sakatlıklar ciddi değilse.
Yani
Fenerbahçe ile ilgili herhalde tek olumsuz olarak söyleyebileceğimiz bir şey, 70. dakikadan sonra biraz daha disiplinli hücumda özellikle oynasalardı daha farklı bir neticeye ulaşabilirlerdi. Zaman zaman çaprazdan yapılan gereksiz vuruşlar, bireysel vuruşlar oldu.
şimdi doğru.
Gol